Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda Model Y var. Uzun süredir video yüklemiyorum biliyorum ama yazın biraz işlerim yoğundu. Çok video yükleme fırsatı bulamadım. Bundan sonra inşallah yeni videolarla, test videolarıyla, farklı Tesla videolarıyla gelmeye devam edeceğim. Şimdi cep telefonundan hızlıca bir video çekeyim dedim. Çünkü duramadım. Kendim de merak ediyordum Model Y'yi. Daha yeni geldi Kristiansand'a ve Norveç'e. Sizler için kısa bir cep telefonundan video yapayım dedim. Burada gördüğünüz gibi bayağı yüzlerce Model Y gelmiş. Şimdi kamerayı çevirip sizlere göstereceğim. Şöyle Kristiansand'ın showroom'unun önündeyim. Şurada yüz elli yediye yazan yerin sol tarafında Tesla'yı teslim yeri var. Orada hazırlayıp teslim ediyorlar. İleride de showroom'u var. Hem servisi hem showroom'u. Burada gördüğünüz gibi her tarafta Tesla'lar. Şöyle şurası, şuradan ileriden başlıyor. Komple burada gördüğünüz bu araçlar komple hepsi Model Y arkadaşlar. Ta öbür başa kadar diyebilirim neredeyse. Arada orada ileride sadece bir tane mi iki tane Model üç var. Bunların hepsi Model Y ve farklı farklı renklerde. Şurada bir tane Model üç var. Hatta hemen buradan sizlere farkı da göstereyim. Büyüklük farkını. Model Y baya baya Model X'ten sadece biraz küçük. Baya baya büyükmüş, hem yüksek ama Model üç ile aynı altyapıya sahip, aynı platforma sahip. Burada gördüğünüz gibi farkı da görüyorsunuz. Şöyle biraz oturayım. Sağdaki aracın ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Tabi yerden de baya bir yüksek. Şöyle yandan görelim. Arka bagaj kapısı en farklı olan yeri camla birlikte açılıyor. Üstü komple, arada hiçbir şey yok. Model Y'de üstü komple cam. Şurada çıta var sadece arada. Ve arka bagaj kapısı komple açılıyor. Sedan değil yani. Model üç sedan olarak geçiyor. Şöyle çimlerin arasından sizlere arka taraflarını da göstereyim. Şu arka tampon dizaynı gerçekten çok hoşuma gitti. Bir de burada bir ayrıntı var. Ve diğer Tesla'lara çeki demirini alt taraftan takıyorduk. O videoma da bakabilirsiniz. Ama bunda kapak burada gördüğünüz gibi daha güzel olmuş bence. Buradan takması da çok rahat olur. Ve kamera gene her zamanki gibi aynı yerde ve dışarıda, gizli değil. Cam da ortadan Model üçteki gibi bölük değil. Ve bayağı yüksek. İçinde buraya gelenler en son güncelleme ile geliyor. Model üçte de güncelleme oldu. Bu ortadaki döşteki listeler kapıların içine de uzuyor. Böyle yanlarda o kahverengi gördüğünüz liste kapının içerisine de uzuyor. Dizaynı biraz daha tamamladılar. Ben aldıktan hemen bir ay sonra falan çıktı. Yalnız Model Y'de daha hala Menzil beş yüz yedi kilometre. Model Y'nin tek eksiği şu anda beş yüz yedi kilometre menzil olması. Tabii ki iyi, o da güzel ama Model üçte şu anda altı yüz on dört kilometreye kadar çıkarttılar. Ve ön farlarda da burada artık mer-, mercek geliyor. Burada gördüğünüz gibi ön farlarda da ufak bir güncelleme yaptılar. En son güncellenmiş haliyle geliyor ama bataryaları Almanya'da üretilenler herhalde bataryaları en son gelen yeni tip bataryayla, batarya gününde tanıttıkları bataryayla gelecek. Araçlar böyle arkadaşlar. Jantları da, şu jantları beğenmedim. Model Y'de bu jantların gelip gelmediğini bilmiyordum. İlk defa Tesla'nın en kötü jantlarından birisi diyebilirim. Çok hoşuma gitmedi. Tabii ki herkesin zevkleri farklı. Ama bunlar güzel kış lastiği için kullanılabilir. Yani şu yirmi inçlik jantlar bayağı güzelmiş. Hem araları biraz daha boşluklu. Şu orijinaller on dokuz inçlik jantlar. Hankook lastiklerle geliyor. yirmilerde Michelin lastiklerle geliyor. Araç böyle arkadaşlar. Hızlıca bir göstereyim dedim. Dediğim gibi bayağı bütün renklerde mevcut. Başa kadar böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi yakında sahiplerine teslim edilecekler hazırlanıp. Benim araç da burada bir tane mavi Model Y'nin yanında duruyor. Sizlere orada da biraz farkı göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım. Yakında inşallah dediğim gibi yeni videolarla geleceğim. Son zamanlar video çekmek için vakit bulamadım ama bundan sonra bulmaya çalışacağım inşallah. Böyle gördüğünüz gibi farkı şuradan karşısından koyu ve açık renk olarak görebiliyorsunuz. Volkswagen i D dört, B M W i X üç, Volvo X C kırkın elektriklisi, onlarla aynı büyüklükte araç diyebiliriz Model Y'yi. Buralarında da gördüğünüz gibi Model X'teki gibi plastik çıtalar var, çamurluklar var. Model üçte bildiğiniz gibi Model S'teki gibi sadece kaporta vardı. Model üçün komple kaporta olması folyo yaparken gerçekten çok zorluyor. Model Y olsaydı kaportaya daha hızlı folyo yapardım. Bayağı uğraştırmıştı beni. Gördüğüm kadarıyla süspansiyon sistemleri falan aynı. Hiç fark göremiyorum. Hem fren diskleri hem de baskı balatalar bana biraz daha büyük geldi. Siz de şöyle hemen farkı buradan görün. Bu da benim araç. Burada gördüğünüz gibi şuradaki mesafe daha fazla. Diğer şeylerde hiçbir fark yok. Önlerde buralar düz plastik. Hiçbir yalıtım falan yok yani, böyle halı gibi değil. Aşağıda maşpiyelde komple plastik. Böyle arkaya kadar gidiyor. Ve arka tarafta aynen böyle gene bir plastik çamurluk var. Arka fren disklerinde Büyüklük farkı yok gibi görüyorum. Şöyle hemen kamerayı buraya çevirelim, görelim. Ben fark göremedim. Model Y'nin farklı özelliklerinden birisi de şu arka taraftaki iskeleti komple dökümden çıkması. Buradan biraz farkı görebiliyorum. Gerçekten döküm olduğunu buradan görebiliyorum. Şu süspansiyonun arkasından böyle dikkat ederseniz çok büyük bir döküm makinesinde döküm yapıyorlar. Model üçte de gösterebilirsem hemen farkı gördüm. Model üçte mesela saçları farklı farklı bükerek kaynak yapmışlar. Bunu Amerika videolarından izlemiştim. Tesla sadece bunu dökebilmek için özel makineler, çok büyük makineler aldı. Burada da bir tane gri rengi var. yirmi inçlik jantlarla gelmiş bu da. Bu da güzel. Farlarda gördüğünüz gibi aslında hiç farklılık yok. Sadece benim farlarda karartma yaptığım için biraz daha koyu renkli gözüküyor ama farları aynı. Hiçbir fark yok. Dual motor. Böyle. Çeki demiri kapasitesi de bin altı yüz kilo Model Y'lerde. Bizim arabalarda bin kiloydu. O da tabii ki daha büyük araç. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ha, bir şey daha gördüm. Arka camlar kendinden karartmalı. O Model üçte yok maalesef. Arka camları böyle direkt fabrikadan karartmalı olarak geliyor. Diğer araçlara bakıyorum. Karartmasız var mı diye. Hayır, öyle bir ekstra seçenek yok zaten. Model Y'ye direkt Model S ve X'teki gibi arka camları karartmalı yapmışlar. Mesela benim arabada bütün camların rengi aynı. O da Model Y'de daha güzel olmuş. Evet arkadaşlar, böylelikle videoyu sonlandıralım. Sizlere Model Y'yi hızlıca göstermiş oldum. Şimdi gördüğüm kadarıyla benim gibi araba ısmarlayıp da meraklı olanlar arabalarını şasi numarasından falan bulup bakmaya çalışıyorlar. Tabii ki kaç aydır bekliyorlar. Çoğu iki senedir bekliyor neredeyse. Çıkar çıkmaz ilk tanıtımda ısmarlayanlar var. Tabii ki onlar da heyecanla bekledikleri için arabanın geldiğini duyar duymaz hemen buraya gelmişler. Ben on on beş dakikadır buradayım. En az on beş yirmi kişi gördüm. Gelip arabasını buradan arayan, benim arabada gelmiş mi diye. Bu da böyle farklı bir heyecan. İşte Tesla alanlar genelde biraz daha heyecanlı oluyor artık, niye bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Her zaman bildiğiniz gibi açıklamalarda Tesla referral kodumu da veriyorum. Tesla ısmarlayanlar onu kullanıp bin beş yüz kilometre bedava şarj alabilir. Hem bin beş yüz kilometre onlar alıyor, bin beş yüz kilometre de bana geliyor. Böyle arkadaşlar, tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.